Selamun aleyküm Dursun abi.
Aleykümselam abim, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Sefaya geldin. Sevgiler, saygılar.
Dursun abi nerelisin?
Sarıkadılıyım.
Sarıkadılı Dursun abi. Burada sürüsü var. Biz buraya ziyarete, çekime geldik. Ve şu anda Dursun abinin güzel bir çardağı var burada. Mısırlarını ekmiş, kabağını ekmiş, çayını demlemiş. Güzel bir mekanı var burada. Sağ olsun bizi çay içmeye davet etti. Teşekkür ediyoruz Dursun abi.
Sağ ol abi, çok Helal olsun.
Hakkını helal et.
Öyle şey mi olur?
Çayınızı içeceğiz.
Çok memnun oldum.
Çekimimizi yapacağız.
Çok Memnun oldum.
Allah nasip eder. Allah razı olsun Dursun abi. Buyur oturalım abi.
Buyur abi, oturalım şöyle.
Muazzam bir çardak. Muazzam güzel bir yer. Şöyle oturacağımız yeri net alalım. Şöyle. Evet.
Şöyle.
Dursun abi bereketli olsun. Tamam, rahat ol.
Abi Allah hoş geldin. Sefaya geldin yine abi.
Rahat ol. Hoş bulduk, sağ ol. Allah razı olsun. <clears throat> Kaşın yok herhalde. Benim arabada kaşığım var. Dur ben getireyim.
Kaşık var da kaşık.
Sağ kaşık vereyim. Dur. Benim kaşığı bırakayım ben sana. <coughs> Çatalın falan var mı Dursun abi?
Çatal mı?
He.
Çatal yok şu anda.
Bırakayım mı sana?
Ha, kaşık var sadece bir tane.
Tamam. Yağmur inşallah bastırmaz Dursun abi. Heh. Bu bardaklar senin olsun. Bu kaşık da senin olsun.
Sağ ol abi.
Biz de çayımızı içelim şöyle, sohbet edelim. Dursun abi, Sarıkadı'dan kimlerdensin?
Ben Sarıkadı'dan Yusuf Karaslan'ın oğluyum. Dedemizin adı Hayri Karaslan'dı. Onun torunuyum.
Anladım.
Yusuf Karaslan'ın oğluyum.
Sarıkadı güzel bir köyümüz.
Güzel köyümüz.
Evet.
Mevkisi iyidir.
Mevkisi, doğası muazzam.
Mevkisi güzel.
Evet.
İşte bu güzel hayatta böyle şey diyor yani.
Evet. Hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz diyorsun.
Yaşayacak diye uğraşıyor.
<clears throat> Allah daim etsin, utandırmasın.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Sürüne bereket katsın Allah.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Sayısını artırsın.
Sağ ol değerli abim.
Güzeller. Bizim şu anda bulunduğumuz mevkinin ismi ne?
Burası Çamurluk bu bölge. Şurası Kuşluk Kaşı derik. Burası ne falan, şuraya Kaleci girişi. Şurası
Çandağın.
Çandağ köyü mevkisi.
Evet.
Karşı.
Evet.
Şu karşı Çerkeş. Onun ilerisi zaten Çandağ'ın mevkisi oluyor.
Anladım. Anladım.
Öyle gidiyor yani.
Güzel bir köyünüz var.
Köyümüz çok güzel.
Allah köyünüzde huzurlu kılsın sizlere.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Çaylarımızı dolduralım.
Şöyle bir
Bizi izlemeye devam edin.
çaylarımızı içelim. Ondan sonra sohbetimiz, muhabbetimiz daha tatlı olur, daha güzel olur.
Evet. İnşallah. Evet. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Dur ben çalkalayayım şöyle.
Hani
Sana destek olayım. Yardımcı olayım. Şöyle. Bu senin bardağın mıydı?
Bu benim abi.
Heh. Çok güzel bir şey düşünmüşsün. Benim çocuk içmiyor çay. Biz ikimiz içeceğiz Dursun abi.
Abi şekerimizi de şuraya koyalım şöyle.
Evet abi.
İstersen toz kullanırsan tozumuz da var.
Toz bende de var. Kırtlama içeceğim ben.
Var, nasıl canın istersen.
Buna kırtlama derler.
Nasıl gönlün çekerse bu şekilde içebilirsin abi.
Eyvallah Dursun abi. Teşekkür ederim. Şöyle ben durmayayım. Hem çekimimin yönünü değiştireyim. Hem senin şöyle kabaklarını güzelce bir gösterelim. Görünüyor mu? Evet, çok güzel.
Şöyle ayakta daha
Çok güzel. Rahat ol, rahat ol, rahat ol.
Şöyle gel.
Dursun abinin bahçesi. Evet.
Abi İşte burada güzel misillerimiz var.
Mısırlar.
Kabaklarımız var, domates var, pancarımız var, patatesimiz
Evet. Patates var. Kara lahanası var.
Soğanımız var, samsağımız var.
Evet, evet.
Biberimiz var.
Şöyle domates çiçeği gelmiş.
Her istediğin şeyimiz var yani burada.
Dursun abinin ufak bir bahçesi var ama ufak bahçeye çok güzel şeyler sığdırmış. Evet.
Bunları böyle yoldan gelen geçen vatandaşlarımız yer, dua eder.
Kabağımız çiçekte.
Kimisi sevinir, kimisi dua eder.
Evet, evet, doğru bir şey. Evet.
Bu amaçla bunu buraya yaptık.
Evet, güzel bir düşünce. <clears throat> Şöyle. Şu gördüğümüz mevkinin ismi ne Dursun abi?
Abi orası Kaleci girişi değil buraya.
Galaycı girişi. Sarıkadı'ya bağlı Galaycı girişi.
Sarıkadı'ya bağlı burası.
Sarıkadı'nın yaylası mı oluyor bir nevi burası?
Yayla da oluyor. Arazi de yani eskiden yayla varmış buralarda. Yaylalar vardı.
Evet.
Şimdi köyler İstanbul'lara gitti. Köyler azaldı.
Evet.
Yayla şeyleri kalktı, şenlikleri.
Evet.
Yalnız
Şu karşı yere ne demiştin Dursun abi?
Burası Kuşluk abi. Kuşluk kaşı diye koyuyor.
Kuşluk kaşı dedikleri, Kuşluk Tepesi dedikleri yer.
Daha ileride köyümüz fidanlama yapıyor orada. Fidan geçiyor.
Buranın arkasında herhangi bir köy var mı Dursun abi?
Burada köy yok şu anda. İlerisinde yaylalar var. Arazi var burada.
He, size ait yaylalar var.
Bize de yaylalar bize değil de Kayabaşı köyüne ait.
Ha, Kayabaşı'na.
Bize köye, bizim yani bu.
Evet, Dursun abinin sürüsü.
Allah sayısını artırsın. Dursun abinin köpeği. Köpek demeye dilimiz varmıyor tabi.
Abi işte Bu köpeğim işte bunun adı Johnny.
Hakaret olur. Johnny.
Karşıda da merkebimiz var.
Merkebimiz, evet. Merkebimizin ismi var mı Dursun abi?
İsmini onu ben Can'a koydum.
Renault.
Evet, Can'a çağırdım geliyor.
Evet.
Şu anda bağlı.
Evet. Bizim arabanın markası. <laughs> Güzel bir yer. Harika bir yer. Gezin, gelin, görün. Yani güzel bir köy. Ben yıllarca merak etmiş olduğum bir yer. Tabi geliyoruz 4-5 yıldır. Ama bugüne nasip oldu. Dursun abiyle kısmette çay içmek varmış. Dursun abi, biz senden memnun kaldık. Allah da senden memnun olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ben de sizden memnun oldum.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz.
Şöyle isterse oturarak konuşalım. Daha konuşacak şeylerimiz olur.
Oturacağız, konuşacak şeylerimiz var. Dursun abiyle sohbet edeceğiz, hasbihal edeceğiz. Allah nasip ederse. Evet.
Abi ayağınız da uğurluymuş. Şu anda yağmur çilemeye başlıyor.
Evet. Bereket geldi bizimle beraber, yağmur. Yaklaşık biz memlekete geleli bir 15-20 gün oldu. Daha yağmur bugün elhamdülillah Rabbim nimetini gönderdi. İnşallah biz aracımızla giderken zorluk çekmeyiz.
Şey etmeseniz abi, korkma. Yollarımız şu anda iyidir. Öyle şey.
Şöyle durdur.